Müsellim dağ yaprağından dolma yapıyoruz. Önce hamurumuzu hazırladık. İçine nane, pul biber, karabiber, ondan sonra süt katıp hamur yaptık. Hamurumuz bu kıvamda. Sütle yoğruldu. Şimdi yapraklara sarıyoruz. Az bir hamur koyuyoruz. Dolma. Müsellim dolması hamurlu. Küçük olanları iki tane. Sütle de pişireceğiz. Hamurun içine zeytinyağı ile tuz da koydum. Dolmaları sarınca içine süt koyup pişireceğim. İşte böyle arkadaşlar. Emekliyi fakirleştirdiler. Biz de otla hamur yiyoruz. Eti de rüyamızda görüyoruz. Bu Türkiye'de emeklilerin işi yok. Ya ot yer yaşamaya devam edersin ya ölürsün diyorlar.
Emeğiyle, alın teriyle çalışanın bu ülkede yeri yok. Bildiğim kadarıyla. Emekliler çöpten ekmek topluyor. Türkiye için emek vermiş, çalışmış 30 yıl. Çalışmayanlar rahat yaşıyor. Hop, patladı. Patlayanı bir taneye daha sarayım. Emekliler yılında fakirleştik. Şimdi de aile yılı ilan etmişler. Artık Türkiye'nin kökünü temizleyelim diyorlar. 2025 aile yılı olmuş. Aileler yandı. Zaten Türkiye'de boşanmalar çoğaldı. Boşanan kadınlarını öldürüyor herkes. Kadın ölümleri arttı. Küçücük çocukları bile öldürüyorlar. Ülkenin insanı çok tedirgin olmaya başladı. Herhalde biz de Suriye'ye kaçacağız bu gidişle. Suriyeliler buraya kaçıyordu. Biz de oraya kaçalım bari. İşte böyle arkadaşlar. Ne yapacaksın?
Bir tane de üzüm yaprağı girmiş araya. Bu kadar yeter. Dolmamız burada. Küçük bir tencereye. İki kişiyiz biz. Küçük bir tencereye koyayım, pişireyim. İşte böyle arkadaşlar. Dolmamız hazır. Şimdi bunun üstüne süt koyacağım. Süt şeyimden tripod yapmıştım. Bıçakları batırıp da. Şimdi de üzerine sütü koyuyoruz. Sobanın üstüne koyuyoruz. Pişmeye hazır. Bunları da başka bir tencereye yaparım. Bunları da dolaba koyayım yarın bir gün. Hadi iyi günler arkadaşlar. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Daday'dan selamlar.